TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bu bölümde Cosa akıllı kombi kitini inceliyoruz.
Evet.
Ee, şöyle yeni bir ürün değil, bir süredir piyasada. Biz en güncel halini inceleyeceğiz.
Bizim için yeni bir ürün Murat. Hani alışık olmadığımız bir tarzda bir ürün.
Ya şimdi kombi artık her, her eve giriyor bir şekilde ama kombilerin bir parçası daha var. Pek o onun varlığından kimsenin haberi olmuyor. Bir oda sıcaklığını ölçen bir parçası daha olması gerekiyor aslına bakarsan ki ona göre çalışabilsin.
Yani firmalar onu genelde ayrı bir e, parça olarak satıyorlar sana.
Evet. Hı hı.
E, kombinin termostatı işte tam şey olarak.
Termostatı. Tabii.
Oda sıcaklığına göre çalışmasını ayarlıyor. Koza'nın da yaptığı o aslında.
Doğru. Ee, ama işte akıllı kısmı e, mesela o, o cihazlar belki bu kadar akıllı olmayabilir termostatlar.
Değiller tabii.
Bu öyle değil. Bu sana e, web sitesinden uygulamasına kadar hepsini veriyor ve sana çok güzel bir hem bir programlama imkanı sunuyor hem de raporlama imkanı sunuyor.
Hı hı.
İkisi de önemli.
Evet.
Ee, şöyle e, Cosa'nın bir defa yerli marka olduğunu bir söyleyelim.
Hı
Ee, artı güzel de bir sitesi var.
hı.
Burada anlatacağız tabii bir sürü kritik bilgiyi ama orada da çok güzel hazırlamışlar.
Ya soru cevap olarak çok doyurucu bilgiler var.
Evet.
Yani aklına gelebilecek her türlü soruyu sormuşlar. O sıkça sorulan sorular bölümünde.
Hı hı.
Güzel güzel de cevaplamışlar. Hani aklına takılacak herhangi bir şey orada aratabilirler izleyiciler.
Evet. Ee, şöyle başlayalım o zaman. Tabii ki her şeyin e, ilk adımı montajla başlıyor. Yani bir defa kombim uyumlu mu sorusuyla başlıyor bu iş.
Evet. Doğru.
Ee, bunun e, sitesinde, e, Cosa'nın sitesinde çok güzel bir listesi var ve model model var. Marka ve model olarak.
Evet.
İsterlerse kendileri telefon edip yine öğrenebilirler ama ben şeyi fark ettim. Onlar da zaten o listeyi söylüyorlar. Yani orada olmayan bir şey yok.
Hmm. Oradan bakıp söyle.
Evet.
Ya Murat şöyle hani kabaca söylemek gerekirse eğer gerçekten çok eski bir kombi değilse e, muhtemelen destekliyordur. Çünkü bu termostat çok standart bir bileşen.
Tabii.
E, bütün çoğu kombide var yani.
Evet, bunun tabii.
Ama listeye bakıp garantiye almak daha iyi tabii.
E, şimdi bunu taktığın yer, orada bir tane küçük bir parçası var.
Ya iki tane parçası var işte.
Evet, iki parçası var.
Bir bu böyle ana terminali.
Biri bu. Biri şimdi takılı, o görüntüsü girecek.
Bir de takılı, evet, onu <laughs> gösteremiyoruz. Görüntüleri girecek. Hatta takılırkenki görüntüleri de var.
Evet. E, o parçayı ta- oraya takacağım, kombiye takacağım ama işte orada bir fiş var. O fiş çok basit bir şey. Hani insanların kendi kendine bile yani biraz eli tornavida yapabileceği bir şey ama yeri mesela bizimkinde çok kolaydı. Açıkta duruyordu.
Ya şey kombinin içini açman gerekiyor bir kere.
İçini açman gerekiyor.
Yani o dışındaki o metal çerçeveyi çıkarıyorsun.
Tabii tabii.
Ee, sanki hani elektrik prizi gibi iki tane şey var. O aparata, cihaza ikisi giriyor. İki ucu da kombiye giriyor. Aslında hani onu rahatlıkla erişebiliyorsan kendi kendine yapabileceğin bir iş. Ama tabii hani herkes buna cesaret edemeyebilir.
Tabii ki.
Ee, kombini yeni aldıysan belki garantisi devam ediyordur.
Tabii tabii tabii.
Kenarında etiket yapıştırılmıştır falan. Hani onlara dikkat edilmesi lazım.
Evet, bir de işte bazılarının da o dış, bizdeki mesela çok dışarıda duruyordu.
Hmm.
Ba- Bazılarında biz sorduk servise, daha içeride zor olan yerlerde var dendi.
Daha zor bir yerlerde, evet.
O yüzden e, onu da ekstra bir hizmet olarak satıyorlar. E, altmış dokuz T L veriyorsun.
Hı hı.
E, geliyor servis, takıyor bunu, gidiyor, bütün ayarlarını da yapıyor.
Servis geliyor, takıyor.
Yani sadece montaj değil, bir de çalıştırıyor sana bunu.
Tabii.
Bütün ayarlarını yapıyor.
Ya bunun çünkü basit bir ayarları var. Onu anlatırız zaten birazdan.
Evet, e, o kısım beş dakika falan sürüyor. E, kombideki o bağlantı. O cihaz kombinin istasyon e, şeyde duruyor. E, kombiye yapışık da durabilir ama biraz mesafeli de durabilir. İlla hani dibinde olması şart değil. E, <clears throat> ikisi evet arasında konuşuyor.
Şimdi ikisi kablosuz haberleşiyor. Ee, şeyi falan da sormuşlar. Ya o cihaz ortalıkta olmasa kombinin içine taksak. Çünkü kombinin içinde boşluklar var biliyorsun.
Yok.
Ama işte o Faraday kafesi yapıp kombinin içine sinyal gitmesini engelliyor o etrafındaki metal parça.
Tabii.
O yüzden mutlaka dışarıda bir yerde, hatta belki yüksekte biraz biraz uzakta falan e, takmakta fayda var.
Hı hı.
Çünkü bununla onun haberleşmesi lazım ki bu ana şey e, parça ona kombinin ne zaman yanıp ne zaman söneceğinin komutunu gönderebiliyor.
Evet. Evet. Çünkü ortamı da bu ölçüyor.
Tabii.
Ona göre benim ayarladığım dereceye göre komutu yolluyor.
Yani o otomatik de bir de sen isteyip e, elle değiştirebiliyorsun ayarları.
Ha tabii. Tabii tabii ki.
Hani şu anda yanmanı istiyorum diye <laughs> seçebiliyorsun yani.
Tabii. Ya aslında onun e, kombiye bağlı parçası sadece aç kapa yapıyor.
Tabii. E İşte termostattan bilgi gönderiyor aslında tamamen.
E, Başka evet. Hı hı. E, bunun yanında tabii bunun e, şimdi bağlantısı dediğim gibi çok kolay. İkisi bir, kendi arasında bir haberleşiyor ama e, ben dışarıdayken de bunu kontrol etmek isteyeceğim tabii ki mesela.
Hı hı. Doğru.
E, nasıl olacak? Bir de hesap açıyorsun.
Hı.
E,
Bu aynı zamanda senin ev ağına da bağlanıyor, değil mi?
Ev ağlan, evet ağına bağlıyorsun. Hesabını açıyorsun. Artık yani arada bir bulut sistemi çalışıyor.
İnternet üzerinden kontrol edilebiliyor.
Evet. Bunun da tabii doğal olarak bir uygulaması var. Artı web sitesinden de erişilebiliyor ki zaten onlar aynı şey galiba.
Evet, uygulama sanki web sitesinin e, arayüzünü senin telefonuna getiriyor gibi bir şey.
Değil mi? Sen bakmıştın ona. Hı hı. E, bu bir yandan da iyi. Yani ikisi için yani bir ayarı ezberlediysen web sitesinde de aynı, uygulamasında da aynı.
Doğru. Hı hı.
E, uygulaması bayağı kolay zaten Türkçe. Ama e, birazcık hani ev terminolojisi için, e, ev için hazırlandığı için mesela biz iş yerinde birazcık e, kulağımızı tersten gösterdik.
Evet. Yani evde çünkü hani saatler belli. Biraz hatta hazır ayarları da var. İşte atıyorum ondan sonra on ikiye doğru insanlar uyuyor.
Hı.
Ayarlarda işte birkaç derece kısıyorsun sıcaklığı. E bizim iş yerinde öyle değil tabii. Mesela geceleyin işte dokuzdan sonra çıkılıyor, kimse olmuyor. Sabah dokuzda geliniyor mesela.
Hı hı.
E, o aranı bizde tam tersi şekilde işliyor. Ona hazır değil de arayüz ama hani bir şekilde çok da zorlanmadık.
E, profil yaptık.
Biraz yani profil kendi profilimizi kendimiz yapmak zorunda kaldık.
Evet. Hı hı.
Belki hani ileride şey olarak söyleyelim onu. İş yeri seçeneği de olsun hani bir, bir seçenekle ona uygun profiller de kendinden gelebilir.
Hı.
Hani basit bir programlamayla yapılacak bir şey çünkü.
Tabii. Zaten şöyle o uygulama sürekli biz kullanırken bile e, güncelleniyordu. Yeni özellikler ekliyorlardı.
Tabii.
E, bunun çalışma mantığı şu. Şimdi bir kere kurulumunu yaptıktan sonra bunun nerede duracağı önemli. Yani bu parça nerede duracak?
Hı, tabii.
Bu da tabii tavsiye edilen şey.
Çünkü ısı- sıcaklığı bu ölçüyor.
Bir defa buna hani Bunun ısınacağı yere koymayacaksın. Yani kalorifer peteği vesaire yakında durmayacak.
Ya bir kere şu önce Murat. En çok kullandığın oda. Hani muhtemelen salon olur.
En çok kullanılan salon, evet.
Ee, sürekli oturduğun falan.
Evet.
Kaloriferin yanına koyma. Çünkü yanlış ölçersin. Ee, Pencere yanına koyma.
Pencere yanı.
Bu sefer soğuk ölçer e, seni şey yapar.
Yere koyma, çok yükseğe koyma.
Yerden işte seksen santim yüksekte olacak, yüz elli santimden alçakta olacak gibi bir böyle aralığı var ki hani biliyorsun soğuk hava alçalır, sıcak hava yükselir.
Hı hı.
Tam arayı yakala sen diye. Çok da zor değil aslında, bir masanın bir kenarına koyuyorsun. Bunun da tabii elektrik bağlantısı var. Bir, bir, bir yerden fişe de takman gerekiyor.
Hı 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 hı. Tabii. Bunun kablosu var nasıl olsa, hani bunu biraz daha konumlamak kolay.
Hı hı.
Ee, şimdi tasarım olarak da baktığın zaman hani evde sırıtmayacak bir tasarım yapmışlar.
Evet, güzel.
Bence düzgün. Benim tek itirazım var, e, bu kullanım deneyiminde. E, bunun antenleri, yani kendi içindeki ara-, arasındaki haberleşmede zaman zaman kopmalar yaşadık.
Hı. Olabiliyor evet.
Yani bunun anteni tabii biraz da tasarım kaygısıyla içinde ya, belki de ondan oldu.
Hı hı.
Ee, hani belki en azından diğer parça, kombiye taktığımız parçada antenler dışarıda olabilirdi belki. Hani bunda da olabilirdi gerçi.
Ya bazı evlerde Murat hani şey olur. Kombiyi işte balkonu kapatmışlardır.
Evet.
Kombiyi dışarı koymuşlardır falan. Hani onların bir denenmesi lazım aslında.
Hmm.
Ee, çünkü evin dışında kalıyor aslında biraz. Sonuçta bu da kablosuz da haberleşiyor. Hani biz burada çok fazla sıkıntı yaşamadık.
Evet, bazen çok nadir kopmalar oldu.
Bazen evet e, hani performansı etkileyecek kopmalar değildi onlardan.
Hmm.
Hani bir süre sonra bağlanıyordu.
Evet.
Ama hani bir denenmesi lazım. Onda da şeyi hatırlatalım. Hani biz bunu aldık nasıl olacak ya evde denemeden otuz gün içinde iade edebiliyorsun.
Hmm.
Hani yeri gelmişken onu söyleyelim. Denedin, baktın memnun kalmadın. İade et. Öyle bir seçenek de sunmuş Cosa sana.
Hmm. O da doğru. Ee, kurulumunu yaptın, her şeyi bunu da yerleştirdikten sonrası artık senin, e, o evin kaç derece olmasına karar vermen gerekiyor.
Evet.
Yani ve bunu şöyle karar vereceksin. Biz burada işte aktif olarak yaşarken ya da uyurken ya da dışarıdayken bunu, bunun hepsinin profilini yapabiliyorsun. Saat saat yapabiliyorsun.
Hı hı.
Gün gün yapabiliyorsun.
Tabii.
Ee,
Anlık olarak elle değiştirebiliyorsun.
evet, elle değiştirebilirsin her türlü. Zaten şöyle, bizim hani ilk başta şeyde zorlandık. Biz de zaten böyle bir kendi başına çalışıyordu kombi eskiden.
Değil mi? Bir ayarla ayar, ayara getiriyorduk, bırakıyorduk.
Evet.
Bir daha da hani bizim için iyi sıcaklık nedir onu bilemedik.
O ayarımız kaydı tabii. <laughs> Nedir? Bilmiyorduk ki hiç.
Hiç ölçmediğimiz için orada kabaca işte birinci derece, ikinci, bir buçuk falan o civara bir yere getirip bırakıyorduk biz.
Evet.
Şimdi Koza'nın da genel hani istatistiklerine göre Türkiye'deki insanlar yirmi üç dereceyi seviyorlarmış Murat.
Hmm.
Mesela Avrupa'da yirmi bir diyorlar. Her derece aslında senin yakıt tüketimini ciddi anlamda değiştirebiliyor. Ama biz alışmışız.
Öyle.
Hani biraz daha güney enlemlerde olduğumuz için Türkiye olarak sıcak seven bir toplumuz demek ki. yirmi üç dereceymiş. Yatarken de herkes yirmi bir dereceye doğru kaydırıyormuş şey ortam sıcaklığını.
Hmm. Heh. Onu o zaman şöyle bulacaksın. Ee, bir süre deneyeceksin.
Deneyeceksin evet.
Ee, ya hangi sıcaklıkta rahat ediyoruz? Ee, o, o sıcaklığı ana sıcaklık yapacaksın.
Aynen. Ya hani kolaylık olsun diye söyleyelim. Eğer ev ortamındaysan hani bizim şimdi ofiste de biraz daha kalın giyiniyorsun. Ama evde daha inceyse yirmi üç falan hakikaten o civarlardan başlayıp denesinler.
E, doğru. Evet, doğru.
Ee, hani on dokuzlardan başlamayın, üşürsünüz yani.
Evet, evet. Artı şu var. Hani yatarken Kaça düşeceğiz konusu var. Mesela on beşlere on altılara düşmek de çok verimli olmuyor.
Hı.
Yani oradaki şeyi az tutmak lazım, açıklığı.
Tabii tabii. Şimdi ortamı çok soğuttuğun zaman e, şimdi hani o temel şeydir. Ya sürekli kısıkta çalıştırıyorum var bir. E, bir işte evden çıkarken, işe giderken veya uyurken kapatıyoruz var.
Hı.
Hani bunlar farklı farklı yaklaşımlar. Deneyerek yanılarak aslında sana hangisi daha iyi uyuyor bulabiliyorsun. Hem tüketim açısından hem işte konfor açısından. Şimdi burada çok daha net ölçüm alıyorsun. Hani hangi aralıklarda sana rapor şeklinde çıkarıyor.
Evet.
Hangi aralıklarda hangi dereceye düşmüş. Dış ortamın şeyini de veriyor sana. O rapor ekranı çok güzel yapılmış.
Hı.
Hava sıcaklığına göre çünkü her şey değişiyor. Ee, biz aslında denemelerimizde de çok net sonuç alamadık Murat. Çünkü çok değişiyor hava sıcaklığı.
Evet.
Yani bir gün bir de hele bu sene
Bu sene evet acayip havalar oldu.
yani bir hafta soğuk oluyor. Ertesi hafta tam bir hafta deniyorsun. Ertesi hafta bahar gibi bir hava yaşadık. O yüzden de aslında bayağıdır biz de uğraşıyoruz yani şöyle düzgün bir şey tutturmaya.
Hı hı hı.
Ee, ama hani kabaca şey diyebiliriz değil mi? Ee, söylediğinin kendi sitelerindeki iddiaları yüzde otuz performans sağlıyoruz biz diyorlar. Hani biz o net bir şekilde ben hani söyleyebileceğimizi düşünmüyorum ama e, ölçüp biçtiğin için çok e, şeyini düşürebiliyorsun.
Evet, onu ölçmek çok zor tabii bizim için. Şunu söyleyelim. Faturamızı düşürdüğü doğru ama hani şu, şu yüzden düştü demek yanlış olur.
Hı hı.
Çünkü bazen de sıcak havada ona göre yakıyorsun, çalıştırıyorsun.
Çünkü o ortamda değişiyor. Evet.
E bu arada dışarının havasını da ölçüyor ama onu şeyden alıyor. Yani dışarıdan alıyor, internetten alıyor.
İnternetten alıyor tabii.
E, valla biz memnun kaldık ve hani eğer bu hesaplar doğruysa hakikaten kendisini bir yılda amorti ediyor gibi gözüküyor.
Evet. E, fiyatını söyleyelim istersen.
üç yüz elli T L.
Satın almak istediğinde. Bir de kiralama modeli varmış Murat.
Evet. on iki buçuk T L o da aylık veriyorsun.
Aylık. Hı hı.
Bence satın alıp geçilsin yani.
E, aylık da şöyle, onu da kiraladığın zaman her ay ödemiyorsun Murat, peşin ödüyorsun. Yani yüz elli lirayı veriyorsun.
Hı.
Her ay ama her yıl veriyorsun pardon. Yani bunu bir yıllık kullanımını kiralamış oluyorsun. E, satın almak istediğinde gene üstünü tamamla diyorlar sana.
E, parasını çıkaracak. O yüzden bence satın alınmasında zarar yok.
Yani bir yılda hadi bilemedin en kötü ihtimalle iki yılda e, çıkarırsın ki
Onun da bak o sürenin uzun olmasının sebebi şu. Sonuçta kışın kullanılacak bir şey.
kışın kullanıyorsun. Evet.
Yazın uyuyacak yani.
Doğru.
E, o yüzden o e, süre.
Doğru. Ee, bir de hani sonuçta bir kere aldığın zaman yıllarca kullanabileceğin bir ürün. Çünkü çıkarıp taşındın mı başka yerde evinde kombiye gene tak.
Devam et.
Yani
Ya kuvvetle muhtemel kombi uyumsuzluğu sorunu yaşamayacaklardır.
yok yok muhtemelen yaşamayacaktır. Çünkü çok basit aslında değil mi? O termostat bağlantısını kullanıyor.
Hı.
Yani bütün kombilerde var.
Evet. Valla ben benim tavsiyem servisi çağırın, temiz temiz yapsınlar. Çünkü sırf dediğim gibi kom, bunu kombiye takmayı değil, bunun da ayarlarını yapıp gidiyor. Onların o bilgisi de var. Yani gelen insanlar sadece oraya elektrik bağlantısı bilgisine sahip değil, buna da sahip.
Tabii. Ya ilk başta ayarlar derken hani ilk başta sonuçta senin ağına tanıtılması vesaire önce buna bir bağlanıyorsun, bir şeyler yapıyorsun.
Tabii.
Hani sonuçta aletin klavye takabileceğin falan bir yer yok.
Tabii tabii.
O şifrelerin vesairenin yapılması lazım. Ee, senin ağına bağlanması için çok zor değil. Yani kendin de gene yapabilirsin. Ee, yönergeleri falan takip ederek. Ama dediğin gibi temiz temiz hem takım Kurulumunun yapılması, işte montajının yapılması hem de ayarlarının yapılıp sana teslim edilmesi.
Valla gelen arkadaş bize aynı zamanda sırf hani kendi hiç susup otur işte bu oldu deyip gitmiyor. Sana da anlatıyor.
Hı hı. Nasıl kullanacağını da gösteriyor.
Hani e, nasıl kullanılacağını da anlatıyor.
Ee, uygulamaya bu arada şeyi de söyleyeyim Murat. Birden fazla kullanıcı tanımlayabiliyorsun.
Tabii tabii.
Mesela aynı evden birkaç kişiyi tanımla.
Evet.
Herkes e, şey yapabiliyor. Bilmiyorum tabii çatışma çıkar mı?
<laughs>
Evin hanımı genelde biliyorsun onlar üşürler, yükseltirler.
Hmm.
Sen sıcak oldu der kısarsın falan. Ee, belki de bir tane kullanıcıda bırakmakta fayda var. Şeyi de söyleyelim. Bir kullanıcıya birden fazla cihazda tanımlanabiliyor. Hani e, bir evine aldım, bir de iş yerine aldım diyelim.
Hmm.
İkisini de e, tek kullanıcıyla da kontrol edebiliyorsun. Yani arayüzü gerçekten başarılı olmuş.
Hı hı, evet, temiz, anlaşılır, kolay anlaşılır bir arayüzü var.
Hı hı.
Valla söyleyecek çok da fazla bir şey kalmadı Hamdi. Ee, bence güzel bir cihaz. Hani böyle bir defa her kombinin bence hani ortam sıcaklığından haberdar olarak çalışması lazım.
Evet.
Bu şekilde ince ayar yapabilmemiz lazım. Ama çoğunda maalesef sadece kombi yok.
Ya işte günümüzde artık bir de buna şey eklendi işte.
Bir de uzaktan uzaktan kontrol ekle- eklendi.
Uzaktan kontrol etme eklendi.
Evet.
Ya şey falan çok iyi oluyor Murat. Mesela eve gideceğin zaman normalde hani şey hep reklamlarda falan vardır ya telefonunuzdan açın. Bunda ihtiyaç bile kalmıyor. Programları hazır.
He,
Ee, senin ne zaman gideceğin belliyse her gün eve veya çocuğun ne zaman geleceği belliyse sen telefonla falan uğraşmıyorsun. O kendi kendine çalışmaya başlıyor.
doğru.
Onlar falan sana kolaylık sağlıyor.
Hı.
Bir de işte benim e, bende farklılık yaratan şey ölçümlemesi oldu ya. Şimdiye kadar hiç dereceye bakmamışım. Hani rahat olduğum bir yerde bırakmışım.
Hı.
Sürekli ölçmek, onu şey yapmak ilk başlarda bir şey yapıyorsun zaten. Habire onu takip ediyorsun. Ya ne oldu acaba?
Değil mi?
Yan çünkü hangi aralıklarda yandığını, ne kadar yandığını falan da gösteriyor raporda.
He, onlar da gözüküyor.
O görüntüler ekrana girecektir. Bayağı ayrıntılı şey alabiliyorsun, bilgi alabiliyorsun.
Evet. E, tasarruf sağladığını da biz gördük. Sadece hani şey rakamsal olarak şu kadar e, onu söyleyemezsin.
Net tabii yüzde veremiyorsun. Yani overclock gibi bir şey değil bu yani.
Evet ama düşürdüğü doğru. Allah güzel bir ürün. İyi, söylediği şeyi güzel yapıyor.
Hı hı.
E, değerlendirebilirler.
Ha bir de işte en önemlisi diyorum ya otuz günlük deneme süresi var. Al dene, beğenmezsen iade et.
Hı hı. Aynen. Biz etmedik.
<laughs> Biz etmedik evet.
<laughs> Evet. Peki Hamdi, o zaman söyleyecek başka bir şey yok. Bir sonraki programda görüşmek üzere.